Merhabalar dostlar, yedi Temmuz iki bin yirmi beş saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında karanlık odada zıplayan ve çakılan hisselere şöyle bakalım arkadaşlar. yüzde ikinin üzerinde yükselenlere ben genelde zıplayan diyorum arkadaşlar. yüzde ikinin üzerine düşenler de çakılan hisseler olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi şöyle bakalım. Saat arkadaşlar on sekize girip on sekiz sıfır beşte yüzdesi olarak artan on sekiz değerine göre e, baktığımız zaman Big Chef o beş dakikada yüzde iki nokta doksan yedi artmış gözüküyor. Suwen iki virgül seksen altı, Rüen de iki virgül sıfır üç olarak karşımıza çıkıyor. Gayet de güzel artmışlar arkadaşlar. Bunun dışında Cem Zeytincilik, C O M, Link, Asuzu, Yataş, Kocaer ve Şok marketlerde arkadaşlar yüzde birin üzerine değer artışına sahip hisse olarak karşımıza çıkarken İzenerji ve Tektu'da arkadaşlar yüzde ikinin üzerine değer kaybeden iki tane hissemiz var. İzenerji yüzde iki virgül elli sekiz, Tektu'da iki virgül kırk beşte değer kaybeden hisse olarak karşımıza çıkıyor. Ve yüzde birin üzerine değer kaybedenler de F R C, D N I S, E Plus, Kiler Holding, Kimmer, Işıklar Plastik ve Lider'de arkadaşlar yüzde birin üzerine değer kaybeden hisse olarak karşımıza duruyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırıyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah gönül ister bütün hisseler yukarı yukarı tırmansın ama biliyorsunuz ki bugün yüzde bir virgül altmış dört borsamız eksi kapattı. Dolar da en son kırk liranın üzerindeydi. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.